Annem Feride Kuzu yetmiş dokuz yaşında, üç yıldan bu yana şiddetli bel ağrıları çekiyordu. Sırtında kırık vardı. Gitmediğimiz doktor, almadığımız ağrı kesici kalmadı. Buna istinaden hani ağrılar e, günden güne artıyordu. E, belinde kırık, şeker ve tansiyon hastası. E, bir sürü doktorlara götürdük. Doktorlar e, ameliyat, e, kesinlikle ameliyat olmasın, masada kalırdı diyordu. beş yıl öncesinden e, böbrek tümöründen ameliyat olmuştu. E, ben internetten araştırmalar yapıyordum. E, Orhan Şen hocamızın e, sitesine girdim. Orada araştırmalar yaptım. YouTube'daki e, hastalarına e, yaptığı ameliyatları izledim. Ve e, annemi Orhan Şen hocamıza muayene ettirmeye karar verdik. Bir M R filmi çektirip Orhan Şen hocamıza e, annemi getirdim. Orhan Şen hocamız M R filmini e, görüp e, annemin çektiği ağrıları tarif etmeye başladı. Ve kesinlikle ameliyat olması gerektiğini söyledi. Ee, annem yetmiş dokuzda, yetmiş dokuz yaşında olduğu için e, yaş riski vardı. E, bir de hani e, şeker tansiyon hastası ve böbrek e, tümörü ameliyatını yaptığı için, yaş riski de olduğu için ameliyatından korkuyorduk. E, hocamız kesinlikle annemin e, ameliyat olması gerektiğini söyledi. Ve e, bir hafta içerisinde ameliyat olmaya karar verdik. Önce Allah'a, sonra Orhan Şen hocamıza güvendik ve e, kanal daralması ameliyatı teşhisiyle annemi ameliyat etti. E, sekiz tane platin takıldı. Ee, annem ameliyattan sonra e, Allah'a şükür çok iyi. Hani şu gördüğünüz değnekle yürüyordu.
Değnekle yürüyordu.
Şu an buna gerek kalmadı. Gerçekten kendini çok iyi hissediyor. Orhan Şen hocamıza şükranlarımızı sunuyoruz. Kanal daralması olan hastalara gerçekten hiç düşünmeden Orhan Şen hocamıza muayeneye gelmelerini tavsiye ediyorum. Ee, Orhan Şen hocamız çok açıklayıcı bilgiler veren, e, samimi davranışlarıyla, hastalarına cana yakın davranışlarıyla, kişiliğiyle gerçekten muhteşem bir insan. Hekimlikteki başarılarıyla muhteşem bir insan. Allah ondan razı olsun. Şükranlarımızı sunuyoruz.
Teşekkür Teşekkür ederiz hocamıza, sizden.
Teşekkürler.